Vezirköprü'de
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda Yavuz. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan bilgilendirme serisine başlıyoruz arkadaşlar.
köprüde karşıda hacı vardı ya, o da gelmiş.
Ee, birazdan zaten bir tane daha da bir bildirime gelecek.
E ne olacak? Kar yok, torun yok, torba yok, baş başa.
Şimdi skin yapmak için ben e, şey indirdim.
Kalksınlar sabah namazını kılsınlar, beraber yatsınlar, beraber girsinler vücudunda.
Skinstiller diye bir şey var. Onun yanında buldum. Yani böyle bir kapak fotoğrafı gördüğünüz zaman odur arkadaşlar.
Gelin torun torba kar olsa daha çok sıkılırlar.
Hatta size adını da göstereyim. Adı Skin Editor. Yükleyin yani, çok güzel bir uygulama. Kendi skininizi yapabilirsiniz. Mesela ben şimdi size yapayım. Bir tane Color Builder. Mesela ne renk yapalım?
Evde temiz olunca şimdi rahatça çağırıyor olur.
E tabii ev, ev tertemiz.
Hmm. Kırmızı mı yapalım?
Onu böyle iyice ya.
Aslında beyaz iyidir ya. Heh.
Saat on ikiye gidiyor.
Tamamdır. Hop. Bir enter diyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar beyazdan ben zaten çok güzel bir uygulama.
Ya tamam mı?
Şöyle.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar ben şimdi şuradan, hatta buradan da değil ya.
Alo, selamünaleyküm.
Bu daha iyi.
Buyurun Baykum, ne yapıyorsun?
Ne yapacaktım? Siyah. Siyahlan şöyle bir,
Ne? Ee, babam diyor domates bol, salatalık bol, yiyen yok diyor. <laughs> He.
zaten şimdi şey kullanacağız arkadaşlar.
He?
Buraya şöyle bir tane rengi uygulayacağım.
He. Bekar, bekarlar kampı kurmuşlar, yaşayan adamlar köyde.
Tamam. Bir de yine bir siyah.
İlhan dayı köydeymiş iki üç gündür. Vezirköprü'den bu hacı arkadaşı hani benim karşımda var ya sakallı.
Tamamdır. Şöyle yaptık mı zaten yeterlidir.
O gelmiş.
Böyle bir kafasını yapalım şöyle.
İlhan, İlhan dayı köyde bir haftadır yatar.
Oh no.
Sen istersen hizmet bol, sen arayı
Neyse şöyle
Ya senden şimdi de yaptın da öyle.
hop.
Bir iki benden de birini yiyin istersen dedim ya.
Şöyle yaptım. Şöyle yapalım. Bir de hop.
Ya hacı, hacı öyle şey yaptı. Araya sorayım. Bir dolaba ne Bayağı savaşı diye koymadım.
Tamam.
Evet. Değil mi? Ya işte yapıyor nasıl iki üç yüz yapacak ya sıkıntı değil. Ne yapıyor? Ne diyor? Çalışmıyorsun. Eee.
Şu maviden kullanacağım.
<laughs> E, bu iyi canım ya Allah.
Seç.
Vallahi çalışıyorum dükkandayım. Şimdi bir babamı arayayım dedim. Bir aradım köyde. Bir yaşay kuş ve üç adam dedi. Üçü diyor ki yiyip içiyor, hizmet bol, semaver bir kapıyı keyfimiz yatıyor. Bundan beri de yatmıyoruz. He? Ne yapacağım da derdimiz var ki, evde kalacağım dedi.
Böyle bir skin yaptım ben. Kafasını böyle yapıyorum arkadaşlar.
He?
Yani şimdi göstermek amaçlı yapıyorum tabii ki de yani. Ama ben bunu kullanırım yine de. Yani bu skinler, yani bu skinle bir birisi görürseniz
He. He.
opsiyonu seçiyoruz.
Ne zaman? Nerede daha burada mı?
Şöyle şuralarını da sarı yapalım.
He? Nerede kalıyor? He? He, Marmaris'te mi görüştün?
Bir dakika. Ha, şura.
He, ben de burada görüştüm zannediyorum.
Şurasını yaptık mı arkadaşlar? Hatta ben şurasını değiş.
He, seçine sitesine mi koymuş? He.
Böyle yeterdir.
He, Sefa'nınkinde. He, şey, şeye koysun da biz de bakalım.
Okey.
Niye mi pek, pek şey koysun da.
Face face.
He.
Kim bende ekli değil ki hiçbirisi.
Arkadaşlar buradan galeriye aktardığımız zaman
Yok bizde ekli değiller.
He.
bir dakika.
Çok eskiler. <laughs>
Hangisini atıyor acaba merak ettim.
He, doğrudur, doğru.
Bir dakika. Kaydet.
He. Evet.
<laughs> Reklam uygulamaları istemiyor.
<laughs> Eskişehir'den.
Buna
He.
Pocket tamamdır.
Yıldız takıyor.
Bu şimdi Minecraft Pocket Edition'daki yerinize gelecek arkadaşlar.
He.
Ve bugün e, skinimizi de ayarlayabiliriz.
Neyse bir bakarız, kaybettik.
Yani şuradan bakın arkadaşlar, böyle bir skinimiz geliyor, yani tam ortasına böyle yaptığınız skin geliyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar.
Yani bugünlük bir size bildirim amaçlı bir şey yaptım. Birazdan zaten peş peşe videolar gelecek. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.